Kıymetli kardeşlerim, şeytan öyle sinsi bir düşmandır ki kime nasıl yaklaşacağını iyi bilir. Namaz kılan birine namazı üzerinden, günahtan kaçmaya çalışan bir gence o günahı güzel göstererek yaklaşır. Bir zengine zekatı kötü gösterir, sen enayi misin, neden zekat veriyorsun? Bırak da fakirler çalışsın, onlar da kazansın der. Vesvese verir. Kardeşlerim, bizler bir şeytanla uğraşıyoruz. Şeytansa insanlığın yaratılmasından itibaren milyonlarca insanla muhatap olarak onları yoldan çıkarmaya çalışarak büyük tecrübe toplamıştır. O biz insanları düşmanı addederek iyi tanımış, iyi bilmiştir. Bizim de düşmanımızı iyi tanımamız, ona göre hareket etmemiz gerekiyor. İki cihan kardeşlerim, şeytanın milyonlarca vesvesesi vardır. Sizlere bugün sadece birinden bahsedeceğim. Bu birine dikkat etmediğimiz takdirde yoldan çıkabilir, Allah muhafaza cehenneme bir odun olabiliriz. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Kardeşlerim, namaz kılan birisi bunu çokça yaşamıştır. Öğle namazını kılar ve aklına şöyle bir düşünce gelir. Daha ikindi var, akşam var, yatsı var. Ben bunların hepsini nasıl kılacağım der. Bir üşengeçlik yaşar. Bir tembellik gelir. İşte bu şeytanın bir vesvesesidir. Size bir önemli bir şey daha söyleyeyim. Şeytanın yaptırma gücü yoktur. Yaptırım gücü yoktur. Sadece vesvese verir. Yani insanın kulağına fısıldar. Bunun ötesine geçemez. Bunu bilirsek inşallah onun tuzağına düşmeyiz. Şimdi bizler 5 vakit namazdan sorumluyuz. Evet, doğru. Ama bunlar vakitlere ayrılmıştır. Eğer öğle vaktindeysek sadece öğle namazından sorumluyuz. İkindiden değil, akşamdan değil, yatsıdan değil.
Öğle namazını kılmışsak o günkü, o saatteki, o vakitteki sorumluluğumuz bitmiştir. Yani hiç tembelliğe gerek yok. Hiç usançlığa, üşengeçliğe gerek yok. Şeytan bu şekilde yaklaşarak insanı namazdan soğutmaya çalışır. Namazdan soğumaksa Allah muhafaza insanın helak olmasına sebebiyet verir. Lütfen buna dikkat edelim. Şeytanın nasıl oyunlar oynadığını, bizleri nasıl yoldan çıkarmaya çalıştığını iyi bilelim, iyi okuyalım. Namazlarımıza da dikkat edelim. Allah hepinizden razı olsun. O zaman hepiniz Allah'a emanet olun.